Bak işte, bak şimdi o taşları bahçesinde olsa bu adam bak şimdi. Yok, yok mu denetim, yok mu bir
Böyle şey mi olur ya?
Ya neden haber vermiyorlar?
şey? Fotoğraf çekseydik şimdi.
Çektik, video çekiyoruz.
Şimdi bak o taş durmayacak.
Ağaçlar yıkıldı, ağaçlar.
Ağaçlar da gidiyor ha.
Evet, gitti ağaçlar. Hepsi gitti ağaçlar.
Bak oraya koymuşlar bir tane
Rezillik ya.
İnanmıyorum, insanlar
adam.
Şu düşen kayalara bakın ya.
kekiğe falan çıkıyor hafta sonu yani şu an.
Böyle haberimiz var bizim ne bir şey.
Ve bu kaçıncı? Ne siren var ne bir şey.
Gitti dağ, sürekli o dağı yiyene kadar, mahvedene kadar.
Vallahi jandarmayı arayacağım ben.
Videosu var, videosu var.
Çevre, çevre şey.
Yani e, dört metreküp civarında aşağı yukarı on ton. Pardon. Şekerpare bunun cinsi. Hatta var şimdi bir miktar var, inşallah buluruz yiyecek kadar. Birden uçarak üstümüze geldi. Ha, nereden geldiğini biliyoruz. Ama ne zaman geleceğini kimse bilmiyor. Çünkü taş ocağı var yukarıda. Bu taş, ben e, bu arada söyleyeyim, ben mimarım.
Evet.
Teknik şeyleri anlarım. Aşağı yukarı bu e, dört metreküp falan.
Hı hı. Tam olarak
dört metreküp taşın özgül ağırlığı iki buçuk ton metreküp. Yani on ton civarında.
on ton bu taş.
Evet. Tabii ki korktuk. Yani ben o anda burada değildim.
Neler hissettiniz peki?
Ama kaçıştılar bizimkiler. Hatta bir kova kayısı vardı, dökülmüş falan. Ee,
Hı hı. Sürekli yaşanan peki bu olay?
bu yeni.
Hı hı.
Yalnız e, on on beş gün önce komşumuzun bahçesinde aynı şey oldu. Fakat orada ev yok. Ev olmadığı için sadece ağaçlara zarar verildi. E tabii ki, tabii ki şu an evde kalamıyoruz korkudan. Çünkü depremin oynatmadığı kayaları, oynatamadığı kayaları dinamitle oynattılar. Düşürdüler ve çevreye zarar verdiler.
Korkuyorsunuz abi.
Tabii ki korkuyoruz. Yani çalışma da devam ediyor. Ve inanmayacaksınız, bazen gece saat onda bakıyorsunuz kepçe geliyor çalışıyor. Projektörle çalışıyor. Bunun e, alınabilecek önlemleri var çalışılırken. Yani gökten, çünkü öyle bir şey ki devrile devrile gelmedi.
Korkunç bir ses. Zaten artık çamaşır makinesi sesinden dahi korkar olduk deprem sonrası. E böyle bir ses artı birden şuradan dönüyor ve uçarak geliyor. Şu sırttan uçarak buraya bakın, düştüğü yeri görüyor musunuz? Kısa bir kaya düştü. Deyim yerindeyse gökten düştü yani. Aşağıda kovanları var.